Trafikte yeni bir dönem başlıyor. Yeni trafik cezaları geliyor. Meclise sunulan trafik kanunu teklifinin ilk iki maddesi kabul edildi. Peki bu ilk iki madde hangi konuları içeriyor? Cevabını gelin haberimizden birlikte öğrenelim.
Elektronik ortamda tescili mümkün olan araçların üç iş günü içerisinde tescil etme zorunluluğu olacak.
Araç sahibi vefat ederse bu süre mirasçılar için doksan gün.
Eğer belirlenen süre içerisinde araçlar tescil ettirilmezse sürücülere üç bin lira ceza kesilecek. Mirasçıların ise tescil ettirinceye kadar araçları trafikten men edilecek.
Genel Kurul Trafik Kanunu gündemiyle bir kez daha toplanacak.